Sabah gün doğduğunda buluş sen de kuzucukla. Her gün yeni bir macera keşfet, öğren onunla. Tıpır cik cik ibikli, oyunlar çok çok renkli. Lak lak kös kös bademli, neşelen ve gülümse. Koş gel durma eğlen, bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Bizimle çiftlikteyken koş gel durma eğlen. Kuzucuklar çiftlikteyken.
Gökkuşağı macerası.
Hüp. Hmm. Hmm.
Ay!
Oh.
Bunlar yediğim en lezzetli domatesler.
Aa, artık tam mevsimi. Salatalık, domates, biber. Bahçem her zamankinden renkli olacak.
Ben renklerinden çok tatlarıyla ilgileniyorum. <laughs>
İyi sabahlar. Çocuklar içeri girseniz iyi olacak. Leylek isterim yağmurun başlayacağını söylüyor.
Teşekkürler Lak Lak. Bahçenin içlerinden bulutları fark etmedik.
Gidip diğerlerine de haber vereyim.
Acele etsem iyi olacak. Yoksa eve varmadan yağmura yakalanacağım.
Aa, artık çok geç Tıpır. Hadi hemen içeri girelim.
Hı? Uyumuyorum çocuklar. Sadece gözlerimi dinlendiriyorum.
Ha, İbikli iyi misin?
Hüp. Ne yapıyorsun öyle? Neden üzerime su sıçratıyorsun?
Ben değil. Bulutlar yapıyor. Biraz daha konuşursak ikimiz de ıslanacağız.
Hı.
Lak Lak bizi tam zamanında uyarmış.
Evet, ben de iki eve gitmeye çalışmadım.
Bu güzel yağmuru ballı, tarçınlı sıcak bir sütle izlemeye ne dersin?
Oo, buna nasıl hayır denir ki? <laughs>
<laughs> Hemen dönüyorum.
Yağmurda uçmak daha zor tabii. Ama bazen mecbur kalıyorsun.
Hüp. Peki kar yağarken, kar yağarken de uçabilir misin?
Evet ama çok kar yağıyorsa hangi yöne gideceğini bulmak pek kolay olmuyor.
Ben her zaman bulabilirim. Biz horozlar bu konuda çok iyiyiz. Asla kaybolmayız.
Bak, yağmur yavaşlıyor.
Hmm. İyi ki uzun sürmedi. Ne güzel dışarıda hava alıyordum.
Uyuyordum demek istiyorsun galiba.
Ne? Uyumak mı? Hmm. Gözlerimi bir an kapattım diye uyumuş mu oluyorum ben şimdi? Üp.
Ben de bir an horladığını duydum sandım.
Üp. Gerçekten horluyor muydum? Sesim nasıldı? Yani komik mi çıkıyordu? Yorgun olunca bazen böyle sesler çıkartabiliyorum.
<laughs> Yani işte bu kadar komikti. <laughs>
Aa. Aa.
Badem! Badem! Badem hemen dışarı çıkmalısın. Şuraya bak. Çok güzel görünüyor.
Rengarenk ve ışıl ışıl.
Kocaman bir köprüye benziyor.
Bence büyük bir kaydırak olabilir.
Hı. <laughs> Hadi gidip bakalım.
Böyle bir kaydıraktan kaymak çok eğlenceli olur. Aa! Aa! Çok eğleniriz ama oraya kadar gidebilir miyiz bilmiyorum Cikcik. Önce diğerlerine soralım, ne dersin? Cikcik? Ha? Cikcik? Nereye kayboldu şimdi bu? Cikcik? Cikcik! Gördüğüm en, en, en güzel şey.
Baksana, bütün renkler bir arada. Sanki şey gibi, şey, şey.
Büyük bir şeker dükkanı. Evet, bu bir şeker dükkanı. İçinden de böyle büyük bir şeker şelalesi geçiyor.
Ağzımı sulandırdın Tıpır.
Bu hayal edilemeyecek kadar güzel. Hem de bu kadar yakında. Bu bir rüya olmalı.
Kendine gel Tıpır, şimdi düşeceksin.
Hayır hayır. Beni hayalimle baş başa bırak kuzucuk. Ne olur hep böyle burada kalayım. Ah.
Şunu gördünüz mü kuzucuk?
Evet, Tıpır'ı etkisinden kurtarmaya çalışıyorum. Bunun bir şeker şelalesi olduğunu sanıyor.
Şeker şelalesi mi? Hüp. Hayır. O bir uçuş pisti. Üzerinden kayıp kendini havaya fırlatıyorsun.
Hı? Ne garip hayallerim var İbikli.
Sen ne diyorsun Lak Lak? Daha önce böyle bir şey gördün mü?
Evet. Ama bu kadar yakından ilk kez görüyorum. Bize bunu en iyi kim açıklar dersin?
Tostos amca!
Yanılıyorsunuz.
Buraya yakın
Uçmak isteyenler için yeni bir şey yapılmış.
Çocuklar, çocuklar. Herkes aynı anda konuşursa anlaşamayız.
Herkes başka bir şey söylüyor. Bırakalım Tostos amca konuşsun. Hepsine de benziyor.
Evet, artık hepimiz sakin olmalıyız.
Hı hı. Hmm. Çocuklar, biliyorum. Hepiniz böyle güzel bir şeyle karşılaştığınız için heyecanlısınız. Bununla ilgili hayal kurmak da çok eğlenceli. <laughs> Ama hayalleri gerçeklerle karıştırmamak gerekir. Heh, bu gördüğünüz bir gökkuşağı.
Gökkuşağı mı? Peki uçmak istesek?
<laughs> Hayır İbikli. Gökkuşağı yağmur yağdığında görülen bir doğa olayıdır.
Yani aslında orada bir şey yok mu?
Ah, üzgünüm çocuklar. En azından sizin tahmin ettiğiniz gibi bir şey olmadığını söyleyebilirim.
Cikcik heyecanla yanıma gelince ben de sanmıştım ki.
Aa, doğru ya. Cikcik nerede?
Hüp, kös kös de yok.
Oo, olamaz. Gökkuşağına gidiyorlar.
Ben toprağın altında daha hızlıyım. Neden yola öyle devam edemiyorum ki?
Ama söz verdin Köskös. Beni yalnız bırakamazsın.
Ama sen de uçarak gidiyorsun.
Olsun. Yanında uçuyorum. Hem yaklaştık sayılır. Şu tepeyi aşınca oraya varmış olacağız.
Oo, bu hiç adil değil. Aa, Cikcik, bak bu bir mağara. İçinden geçip tepeyi hızlıca aşabiliriz.
Ya diğer tarafta çıkış yoksa?
İçeriden temiz hava kokusu geliyor. Demek ki bir çıkış var.
Ama bana hiç doğru gelmiyor.
Aa, bana güven Cikcik. Gökkuşağını merak etmiyor musun?
Ediyorum, ediyorum ama...
E, o zaman daha ne duruyoruz?
Kös kös dur! Burası çok dar.
Aa, bence tek tek geçersek sorun olmaz. Önce sen geç.
Tamam ama sen de acele et. Tamam, sıra sende.
Cik cik.
Kös kös.
Cik cik. Cik cik. Cik Cik!
Bir haber var mı Lak Lak?
Hiçbir yerde yoklar.
Başlarına bir şey gelmiş olmasın? Hadi oyalanmayı bırakıp aramaya devam edelim.
Umarım yanılıyorsundur Badem. Ama acele etsek iyi olacak. Cikcik ve Köskös'ün yardıma ihtiyacı olabilir.
Sadece bu küçük delik var. Sıkışıp kaldık burada.
Ah, temiz hava kokusu buradan geliyordu demek ki.
Ne yapacağız Köskös? Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Ben toprağın altından tepeyi geçip yardım bulmaya çalışayım.
Ne? Beni yalnız mı bırakacaksın? Acele et Köskös. Yardım edin! Kimse yok mu? Buradayız.
Galiba şu taraftan gelmiştik. Yoksa şu taraf mıydı?
Kaybolduk değil mi?
Dur Tıpır. Biraz kafam karıştı o kadar.
Hani horozlar asla yolunu kaybetmezdi.
Yolu kaybetmedim. Hangi yöne gideceğimizi bulamıyorum.
Ama köyden ayrılırken bizim yön duygumuz doğuştan kuvvetli diye övünüyordun İbikli.
Hüp. Ne yapayım? Daha önce köyden bu kadar uzaklaşmadım ki. Heh. Hüp. Kaybolduk işte.
Ee, biliyordum. Kuzucuktan hiç ayrılmayacaktım.
Biz bir takımız Tıpır. Nasıl birlikte kaybolduysak yolumuzu da birlikte bulacağız. Önce kendimize bir işaret koyalım.
Bence buradan bir yere ayrılmayalım. Gelip bizi bulurlar.
Hüp, olmaz öyle şey. Kimseye İbikli kaybolmuş dedirtmem.
Kaybolduğumuz yeri işaretleyip daha fazla kaybolmak için hazırlık yapıyoruz. Aa kuzucuk! Demek buldunuz bizi.
Hüp. Tıpır, İyi ki geldiniz demek istiyor.
Her şeyi duyduk İbikli. Boşuna uğraşma.
Hüp, büyütmeyin canım. Birazcık yolumuzu kaybettik. Bak hemen buldunuz işte.
Şans eseri bulduk İbikli. Ormanda daha dikkatli olmalısınız. Cikcik ve Köskös'ten hala bir haber yok.
Hadi oyalanmayı bırakıp aramaya devam edelim.
Önden sen git kuzucuk. İşimizi sağlama alalım.
Hı hı, tamam. Kimse gözden kaybolmasın. Şu tarafa da bir bakalım.
Tepenin altı hep kaya. Dışarıya çıkan bir yol bulamadım.
Ne yapacağız? Burada öylece bekleyecek miyiz?
İmdat! Aa, yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Kimse yok mu?
Cikcik, Köskös.
Kimse yok mu?
Buldum sizi çocuklar. Dayanın.
Burada sıkışıp kaldık lak lak.
Diğer taraftan mağaraya girdik. Küçük bir geçit var.
Yani vardı.
Evet, ben geçtikten sonra yol kapandı.
Yol tamamen kapanmış.
Hüp! Açılın! Güçlü kanatlarımla yolu ben açarım.
Hey, durun çocuklar, acele etmeyin.
Ne kadar hızlı olursak o kadar iyi.
Öyle ama attığımız adıma dikkat etmeliyiz.
Kuzucuk haklı. Yanlış bir taşı alırsak yolun daha fazla kapanmasına neden olabiliriz.
Ee, ne yapacağız?
İşe üst taraftaki taşlardan başlayacağız. Tıpır, badem, siz dışarıda kalın. Dallar toplayıp getirin. Açılan boşluğu desteklesin. Biz de taşları elden ele taşıyalım. Zaman kazanmış oluruz.
Anlaşıldı. Hadi Tıpır, gidelim.
İşte oldu. Artık geçebilirsiniz çocuklar. İşte oldu. Harika.
Yaşasın!
Sarılmak istiyorum hepinize.
Masa en az gökkuşağı kadar güzel görünüyor.
Bütün yorgunluğum uçup gitti.
<laughs> Afiyet olsun çocuklar.
Hüp, o kadar yol gittik ama hiçbirimiz gökkuşağını yakından göremedik.
Ben eve dönmüş olmaktan memnunum.
Ben de, hem de çok.
Hmm, Haber vermeden hareket etmek böyle kötü yolculuklara neden olabilir çocuklar. Arkadaşlarınızın tam zamanında sizi bulması büyük bir şans gerçekten.
Bir daha asla köyden habersiz ayrılmayacağım.
Ben galiba bir süre hiçbir yere gitmeyeceğim.
Hepimiz aynı hataya düşebilirdik. İyi ki Tostos amca gökkuşağının ne olduğunu anlattı.
Evet, ben bir şeker dükkanı olduğundan çok emindim. <laughs>
Hepimiz farklı bir amaçla yola çıkacaktık ama elimiz boş dönecektik.
Herkesin bu olaydan ders alması güzel. Bundan böyle sadece merakla hareket etmemek gerektiğini hatırlarsınız.
Özellikle de bilmediğimiz bir yere giderken.
Hüp. Hüp. Neden herkes bana bakıyor? Kaybolmadığımızı söylemiştim. Biraz kafam karıştı, o kadar. Görün bakalım. Bir horoz asla yolunu kaybetmez. Hüp. Hüp.